Bakalım bu Gustavo'nun da Fener'deki Gustavo gibi uzaktan vurma özellikleri var mı? <laughs>
Zombie Apocalypse.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir PES serisine başlıyoruz. PES Ana Lig'e başlıyoruz. Burada yeni bir takım seçeceğiz. İlk olarak yani bu serideki amacımız yani bir Anadolu kulübü seçeceğim. Ki ben Kayseri'yi seçeceğim. Onu düşünüyorum. Kayseri'yi seçeceğim. Ve Kayseri'de amacım şu olacak. Şampiyonlar Ligi kupasını almak. Yani amacım bu. Şampiyonlar Ligi kupasını alınca bitireceğim olayı. Görünüm olarak kimi alalım? Robert. Türkiye'ye gelmiş efsanelerden bir tek Robert var. Roberto Carlos olsun yani bence. Hem Türkiye biliyor falan. <laughs> Değiştirelim şurayı. Burası E.25 olsun. Avrupa'dan Türkiye'yi seçtik. Tahmin spor takılalım. Rahat takılalım şöyle. Oraların çok dönemi yok zaten. Buranın normal, bunları el şey yapmayacağım, ellemeyeceğim. Bunu profesyonel mi? Profesyonel iyidir arkadaşlar. Ben zaten çok çok iyi oynayamıyorum. En iyisi bu. Bunu böyle ayarlayacağım. 7 dakika ayarlamamın sebebi yani çok uzun tutmamak için zaten yani ilk videoda, bu videoda büyük bir maç olmayacak. Sonraki günlerde de bir ya da iki maç olacak video başına. Arada simüle maçlar falan olacak. Şimdi büyük ihtimalle bizim başta evet, Şampiyonlar Ligi için katılmak, kazanmayı hedeflemeliyiz. <clears throat> İlk sezondan bence bu çok zor. Ben beklentiyi biraz düşürmeye oynayacağım.
İlk yarısında bitirmeyiz. Ben beklentiyi düşürmeye oynayacağım. 7. sıra ve üstü çünkü yani Şampiyonlar Ligi'ne katılmak falan iyi. Birinci veya ikinci olacaksın. İkinci olsan elemelere gideceksin falan. Daha zaten yeni baştan Kayseri'yi kurmaya çalışacağım. Kendi fikirlerim var diyeyim. Yani Kayseri'ye yeni baştan transferler falan gerekiyor. Elimizdeki şu kadroyla zaten olmak çok zor. Bu sezon nasıl bir futbol oynuyor? İyi bir gösteri diyelim. Öyle yapacağız bir gösterimizi. Geçelim basın toplantımızı. Ve geldik takımın başına. Oyun planları. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Oyun güncel. Yani şeyler olarak, transferler olarak güncel ve yamalı oynuyorum oyunu. Yani Almanya Ligi de var, Bundesliga Ligi. Sonra şeyler var. Logolar var filan. Takımda biraz karma geldi şu anda. Şey olduğu için. Takım yani transferler geldiği için birazcık acayip geldi ama yapacağız bir şeyler. Antep'imiz var orada. Daha iyi bir forvetimiz yok mu? <laughs> Yapacağız bir şey ya. Pedro'nun nerelerde oynayabiliyor? Sağ kanadı iyiye benziyor. O sağ bek. Tamam, şu iyi ya. Şöyle bir kadroyla dizilimiyle çıkacağım. JJ sağ bek değil miydi? Aynen. Miguel kaç oynuyor sağ? Şöyle Miguel'i. Şöyle her çok karma geldiği için ben de bilemiyorum ne yapacağımı. Bu orta saha köşesi. Tam olarak açıkçası Kayseri'yi de takip etmiyorum. Tam olarak değil, hiç takip etmiyorum. O yüzden doğru düzgün kadrosunu da bilmiyorum. Ayarlayamıyorum da. Ama ortalama olarak ayarladık işte. Bu nasıl bir stoper? Bu nasıl bir stoper? Bu daha iyi benzedi. Orada 72'lik kim var? Ha, Kraves bak iyi, iyi topçu. Çok iyi topçu. Oynar. Şimdi. Kadro bu şekilde olacak. İlk sezon kadromuz. Tabii ya eklemeler alacağım. Özellikle orta sahaya bir şu Acar kim? <laughs> Hüseyin diyeceğim ben buna. Hasan da çıkabilir. Her şey çıkabilir ama Hüseyin gibi hissettim. Hüseyin Acar yerine bir oyuncu alacağız. Evet.
Görüşmelerden takımdan öyle göndereceklerimi falan ayarlayayım. Hemen genel derece olarak sıraladığımızda Antep 27 yaşındaymış. Mensah 25 yaşında. Bunlar bizi idare eder. Iniesta da bu sene idare eder. Bir sonraki seneye satış listesine koyarız. Pedro Enrique için de geçerli. Miguel Lopez'i transfer politikası olarak şu ikisine şöyle yap. Lung. O da aynı şekilde geçerli. Ve yaşlı oyuncuları çok bekletmeden satmaya oynayacağım. Yerlerine daha iyi, daha aynı kalitede ya da aynı kalitenin bir tık altında genç oyuncular alarak en azından yani bu sezon başarı gelmese de bir iki sezon içinde başarıyı getirmeye oynayacağım. Bu da zaten büyük ihtimalle bir 20-30 bölümlük bir seri olacak. O zamana kadar zaten FIFA 21 çıkar büyük ihtimalle. FIFA 21 alır oynarız. Bakacağım. Şu 31 yaşında birini gördüm. Bu 30 yaş üstü herkes satacağım. Stratejim bu yönde olacak. Gençlerde de aslında kalsınlar. Şimdi rotasyon oyuncumuz olurlar. İleride satarım büyük ihtimalle. Şu Alkurt satacağım. Hem 66 overall hem 29 yaşında. Daha çok düşmeden gidebilir o. Mesanovic de aynı şekilde. Bunların zaten yaşları var. Kraves'i de koyacağım ya. Ben koymuşum Kraves'i. Kafa güzel beyler. JJ'yi de koyacağım. Bunlar gidebilecek yönde oyuncular yani. Teklif gelirse satarım bu oyuncuları kesin. Pedro Henrique'yi de. Ya bunlara şöyle güzel tekliflere bunlar net giderler. Şimdi Mensal'la Antep'i tutmaya çalışacağım. İleride de bir tane güzel santrafor bulursak şöyle 1 milyon 400'e ben transfer yapmayı şu anlık yapmayacağım en azından. İlk güne transferle başlamayacağım. Evet, burada var işte bir şeyler. İlk güne transferle başlamayı düşünmüyorum ama belli de olmaz yani. Bir anda şöyle bir 10 milyonluk bir satış geliri falan elde edebilirsek ki of, 16'sına geldik anca bir teklif geldi. Çok sıkıntı olabilir. Güzel bir 70'lik oyuncumuzu falan 10 milyona satma gibi bir hedefim vardı ki. He, ben bunu da ayarlayayım ya yeri gelmişken. Yetenek avcılığı. Zayıf nokta. Bütçeyi değerlendir. He, tamam, güzel. Dur bir şunu değiştirecektik. Dur. Ben orada bir şey unuttum. Şurayı gelişme aşamasında yapalım. Bize genç oyuncular lazım şu anlık.
Baktığımızda bunlardan bize bir hayır gelmez. Belki Pedro Castro ne kadar kapatabiliriz ki pazar değeri. Evet. Yıllık maaşı güzel aslında. Pazar değeri de düşük. Pedro Castro'yu belki alabilirim ama yani daha iyi oyunculara yöneleceğim ya. Orta sahaya böyle güzel bir destek lazım belki. Son gün transferi olarak Pedro Castro'yu getiririm takıma. Hüseyin Acar yerine bir oyuncu bulamazsak. Mesajlarda milli takım çağrıları falan diyor. Şu anlık buralarda yapacağımız bir şey yok. İlk maçımız Kayseri Yeni Malatya maçıyla. Ligin açılış maçını oynayacağım arkadaşlar. Evet, açılış yine. Yine basın toplantısına getirirler, bana soruları soracaklar. Menajer ilk sözde ilk maçınız çok az zaman kaldı. Şu an nasıl hissediyorsunuz? Bugün maç olacak, az zaman kaldı diyorlar ya. Şampiyonluğu almanın yolu güçlü bir başlangıçtı dedim ama hiç güçlü başlayamayacağım ben. <laughs> Oo, Beşiktaş maçı var mı? Oo. Bizim baştan ben bu maçı oynamayarak mı başlasam? Çünkü ilerisi sonraki haftalardaki maçlar Beşiktaş, Başakşehir ve Fener olarak ilerliyor ama ilk maçımızı başlayalım, olmazsa Beşiktaş maçında oynar, bu bölümü sonlandırırız yani. Bakalım, evet geldik buraya. Güzel ya, korkmak sebep değil falan diye başlıyoruz. Rakibin kadrosuna bakalım. Farnol, Mina filan var. McDonald, Aqua, Umut Bulut, Bifouma, Guilherme filan. Sağlam bir kadrosu var rakibimizin de. Biz de sağlamız. Güveniyorum takım oyuncularıma. Güvenemiyorum, bir dakika. Ay, şunları ayarlayayım da yedeklere ihtiyacım düşebilir yani. İhtiyaç kalabilir yedeklere. Biz hiç oyuncu satamadık ya. Bak şu an insan bir iki teklif verir bizim oyunculara ya. Şöyle 10-15 milyon vereceklerdi. Ya bu kadro kalırsa elimde, yani 1.400'e transfer yapmak zorunda kalırsam o Pedro Castro'yu alırım. Öyle ligi devam ettiririz ama yani
Here where everyone starts as far back in the distance, memories of last season's position
çok da iyi şeyler olmaz. Evet. Nicolas Lopez, Pedro Henrique.
all now irrelevant. Here now for the ultimate prize that lies a long way ahead. Buoyant feeling is here.
New start, fresh hope. What the season off to a start. The fans are
Güzel bir top çevirme oyunuyla başlattım ben takımı. Ama bir top kaybı.
We face simply a monument to the game. So much prestige, so much
Evet. Güzel güzel. Adamları geriye döndürttük. Defansımız yerleşti diyecektim.
play here.
Bifouma onun geçmemesi lazım.
Everybody underway,
Helal. Helal, topu çıkartmadı da.
on the start line. Well, with start we see several on the pitch and on the bench.
Topu güzel ileriye taşıdık. Pedro Henrique'ye getirdik.
Let's hope for a more attractive, competitive.
Kravets. Arnold iyi kurtardı.
He's there to make a
Çok yer biraz havadan vurabileydi iyiydi.
sparkling, absolutely sparkling. The reflexes were ultra sharp.
Bakalım. Abdennour indirdi. Neyse.
Himself well and cut it out.
<laughs>
So new season, and so many said, of course, that means new boss. New no question, captain of the club. Yeah, absolutely. The new man certainly excited.
Evet, Pedro Henrique güzel şişirdik aslında.
Here we go.
Pedro Henrique geçemedi.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure they'll go again.
Ay ay. Umut Bulut.
He gets past his man.
Abdennour hatalı bir indirme.
Now it's Dier.
Abdennour iyi savundu.
Challenge.
Orada foul gelecek mi diye bekledim ben de ama gelmedi bari. Hızlıca da atağa kalktı Miguel Lopez.
Sweet.
Güzel çekti. Pedro Henrique. Henrique ortaladı. İşte bu golü ilk maçımızda 1-0 öne geçmeyi başarıyoruz Kravets'le.
Cross was inch perfect and the header unerring. Well, look, it's often the jump and forward and header, and if you get it slightly wrong,
Güzel vurdu. Güzel bir orta. Evet.
beautifully measured nonetheless.
Golümüzü bir daha izleyelim. Gelirse o pozisyon. Orada Abdennur'un müthiş mücadelesi bize aslında yani en büyük kazandıran şey. Adamlar ileriye doğru gelmeye çalıştı. Abdennur orada bir etten duvar ördü. İleriye çıkan topta da adamları mahvettik. Adamların sol beki orada birazcık mal oldu.
More first blood.
İki kere fake yedi.
That ought to be the start of a really exciting and entertaining game from here on.
Ondan sonra gelen bir ortaya da golü yedi.
Şu yani Hüseyin demiştim de ben şu Hüseyin Acar'a. Yani orada şöyle bir şey var. Onun oynayışını Gustavo'dan daha çok beğendim şahsen. Daha çok top tutmaya meyilli ve topu öne taşıyabiliyor.
Football's Second Look, the game is
Aa, çok sıkıntılı bir pozisyon. Dışarı attı bari.
oh, so close to what would have been a memorable goal.
Cilerme'ydi galiba o. Aynen Cilerme.
Just might have got a little ahead of himself then. Maybe too much thinking time.
Yani yan ödüm bokuma karıştı yani. O Abdennour'un gecikmesi defans tek adam falan derken bir an dedim aha geldi gol. Şimdi Mensah nereye pas attı? Geriye doğru gösterdim aslında Henrique'ye döner diye ama çok yanlış bir pas oldu.
That'll go straight back to the keeper.
Antep geriye döndü. Antep alamadı. Ama Hüseyin Acar'ı sevdim he.
Get through.
Yeni bir orta saha almaya çok gerek yok aslında. Ha, şey yerine gelirse. Neydi orta sahadaki?
Now, what's next?
Diğer oyuncu yerine alabilirim. Ben bu Acar'ı sevdim, Acar'ı.
A really good piece of
Ah be. Askala asisti de ne yapıyordu Acar? Yavaş yavaş defansta istediğimiz boşlukları bulmaya başladık. Duran top stratejisi arka direk dedim. Öyle. Vur onu. Hadi be. Miguel Lopez. Miguel Lopez helalsin. Aa, foul mü?
Miguel Lopez gets his final warning.
Mensah indiremedi. Ne? Acar'a doğru kalkmıştı top.
There you have it.
İlk yarıyı 1-0 önde kapattık. Güzel gidiyoruz. %61 topa sahip olmamız var.
Produced just one.
Orada mı Mensah? Oo, bizim takım çökmüş zaten. Gustavo'su, Mensah, Abdennour. Abdennour yani en dibe bakarken kırmızıyken böyle güzel bir performans sergiliyorsa Abdennour'un üste baktığı zamanlarda herhalde yani defansta adam göremeyeceğiz.
Tight, it's been exciting during the break. Already up and running for the second half.
Rakibe bu şekilde bile kaç kere rakip durdurmayı başardıysa üste bakarken herhalde rakibi direkt oyundan soğutur.
Well, it is Peter, but I'm expecting these two
Miguel Lopez arka alana doğru. Umut Bulut ilk kafa vurmayı bilmiyor. Yani
Defend the wing play, but To condemn the defending
Yoksa büyük sıkıntılar çıkabilirdi ama şu an iyi bir durumdayız. Abdennour, Emre Taşdemir oynadı. Ondan Gustavo'ya. Gustavo kim bilmiyorum ama hiç sevmiyorum.
Taşdemir.
İyi, iyi bir paslaşmayla geldik rakibe doğru ama orada rakip fazla kişiyi avantajını kullandı. Umut. Umut Bulut Lung'la karşı karşıya dışarı attı. Umut Bulut, bir an çok korktum orada.
Now he's got to figure out
Bu 38 numaranın orada bir hatası oldu. Ve az kala yani. Umut az kala bize o zorluğu yaşatıyordu. Nereye attı o pası?
for a kick by the keeper, it intercepted.
Lung aşağıya baktığını az önceki pasta çok belli etti de. Bu 38 numarayı hiç sevmedim. Ben net stoper alacağım. Bu 38 numarayla hiç gitmez. Abdennour yere bakmasına rağmen öyle oynuyor. Bu üste bakmasına rağmen oynadı oyuna bak. Ama 38 numara gitmez onunla. Bu sezon onunla gitmez yani. Antep. Antep. Aslında hata ama güzel olan bir şey oldu orada.
Very keen on the aerial
Evet. Abdennour bugün rakip hücumcularına sahayı dar ediyor ama 38 numarayla da
instructed to Miguel Lopez takes it. Yeni Malatyaspor have a free kick.
hocanın Miguel Lopez'e karşı bir şeyi var yani.
Knew what was coming.
Bir de sarı verdi.
Players protesting furiously.
Hocanın Miguel Lopez'in yaptığı hareketlere karşı bence bir zaaf var. Ne var bu pozisyonda? Ve tamamıyla sade bir pozisyon. İlk bu geçenki pozisyonda da topa kayıyordu, adamın da gelmesiyle beraber adam düşüyordu. O pozisyon da çok temiz bir pozisyondu ve iki pozisyonda da gol çaldı ve bu sefer sarı da verdi. Helal Gustavo. Gustavo orada iyi aldı ama Pedro gidemiyor. Pedro aldı.
Some of it is
Pedro kim gidemiyormuş dedi, aldı. Kravets'te verdi ama Kravets orada dönebilecek mi? Döndü. Ama rakip de güzel döndü.
that looks a foul. Yeah, the referee's given it.
Ben anlamıyorum. Yani rakip yapıyor müdahaleyi, yine faulü rakip alıyor. Ben anlamıyorum bu işi.
Timely intervention. And no, that is pretty much the end of that.
Evet, Antep aldı. İstemsizce bir duvar pası oldu orada. Evet, Gustavo. Bakalım bu Gustavo'nun da Fener'deki Gustavo gibi uzaktan vurma özellikleri var mı? <laughs>
He's done it! Perfect time! Decisive strike.
Evet, yine kapaktaki şey bulundu.
The keeper a little I think incisive.
Neden o? Baş video bulundu. Dedim bu Gustavo'nun da Fener'deki Gustavo gibi uzaktan vurma özelliği var mı dedim.
Incredible.
Adam sen ne sandın yaprağım dedi bana. Gustavo çekti. Gustavo. Astı Gustavo.
Well, check on the touchline. Change now to offer. Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but
Yeni Malatya'ya karşı 2-0 güzel bir skor oldu.
it's no surprise. Kayserispor have picked up 2-goal lead.
Evet. Yeni Malatya defansif taktiğini kapatıp ileri taktikte de o orta falan dedi ama kanatlardan ben onu yüklendirmeyeceğim.
Delicate ball. He knows it.
Miguel Lopez'e doğru oynadılar ama az önce Miguel Lopez tutabildi o pozisyonda.
Now,
Kravets döndü Antep'e.
Kayserispor have time on their side now, as well as a 2-goal lead.
Antep.
It is just about done.
Antep geriye Gustavo'ya doğru. Gustavo'dan yeniden Antep. Emre Taşdemir. Emre Taşdemir arkaya doğru ortalama çabası başarısız oluyor.
Hooked it away.
Diye aldı.
It's a throw.
Gustavo. Gustavo bıraktı Emre Taşdemir. O oynadı Mensah. Mensah'tan Antep. Antep Abdelnur'a doğru. Ondan Hüseyin Acar. Ve o da döndü Pedro Henrique. Yeniden Hüseyin Acar.
Showing that there will be 3 minutes of added time.
Mensah.
Well, he doesn't need a second opinion.
Yani topu biraz düzeltip plase vursam belki gol olurdu ama gelişine bir vuruş. Sıkıntılı ama bizim defansların ne yaptığını anlayabilmek mümkün değil. Maçı 2-0 kazanıyoruz ama bu Gustavo'nun golü bildiğim böyle benim için yani yine müthiş bir gol oldu.
Their win of a
Arkadaşlar bugün
Really
Beşiktaş maçına geleceğim ve bitireceğim.
they play.
Bugünlük bu kadar. Yani bu video bu kadar. Ben daha devam edeceğim büyük ihtimalle ama 23 dakika olmuş video, Beşiktaş maçını alırsam 35 dakikaya doğru gidecek ve yani hem editte hem video yükleme açısında bana büyük bir zorluk çıkartır. Yani o yüzden şimdi bugün videoyu burada sonlandıracağım. Şu Beşiktaş maçına gidelim. Belki o zamana kadar teklif gelirse bir de onu değerlendiririz. Bence Gustavo'ya bir teklif yakışır yani o golden sonra. Fener bence çift Gustavo oynamaya başlamalı. <laughs> Bu arada gerçek hayatta ben o adamı araştırırım. O Gustavo kim bilmiyorum ama.
Yani bir araştırılması lazım bence. Bir takımımda bir Kravets'e gelmiş. 630 bin vermişler. Zaten 700 bin serbest kalma maddesi var. Yeniden görüşmede ben bir 700 isteyeceğim. Tam serbest kalma maddesini versinler, alsınlar Kravets'i. Kravets yerine de gider 2 milyona bir forvet alabilirim. Böyle hızlı, dinamik bir forvet oyuncusu alabilirim. Ya da bir oyuncu kiralamaya da gidebilirim. Emin değilim o yönde. Bir oyuncu kiralasak aslında güzel olur. Böyle çok transfer bütçesini harcamadan bir oyuncu kiralarsak güzel olur. Gelişmiş aramada hatta bir şeye bakalım. Ya şöyle kiralık olacağı için yaşı önemsemeyeceğim. Bir dakika. Hızlı aramada transfer listesi, kiralık listesinde Gabriel Jesus var ama bu bize gelmez. Biz şöyle daha çok 75'lik falan bir forvet kiralamaya bakalım. Zaza, ben bunu alsam, ben kiralayacaksam onları kiralamam. En-Nesyri. Bu aslında iyi oyuncu he. Of, bu kiralama ne kadar? Böyle bize bir yıllık kiralaması. Anladım abi. Sen inin. Solanke bak, bu da iyi oyuncu. Anladık abi. Tamam abi. <laughs> Bu kadardı. Yenileme yok. Bağımsız oyuncudan bir forvet. Osaka. Güzel, o gidebilir aslında. Şöyle şunların özelliklerinde şut gücü iyi, hızlı ortalama. Osaka'nın da Barrios'un kötü. Tevez. Tevez'in şeyi ama Tevez'in takımı var. Bunların da takımı var. Bunlara takım var. Bunların serbest oyununda bitiyor. Bunları sonra getirmek çok da bir şey ifade etmiyor ama Osaka'yla onun gitmesi halinde görüşmelere başlayalım diyeceğim de bu da çok yıllık maaş istiyor. Her neyse arkadaşlar, bunlara bir sonraki videoda bakarız artık. Yani onlara bakmak sıkıntı çünkü yani böyle bakmak bile bizim bütçemizi yakıyor. Öyle bir adam onlar. Ancak birkaç tane oyuncuyu arda arda satıp onlara doğru yönelebiliriz. Takımında Saponara, evet boş verin, ben söylemeyeyim. 250 bine bırakırım ben bu oyuncuyu.
Bu iki oyuncu şu an teklifi var. Bu iki oyuncunun giderse ikisi de iyi olur aslında takım için. Baktığınızda oyun bana stoper ve orta saha buluyor. Oyun da benim eksiklerimin buradan olduğunu düşünüyor. Ve bence stoperde büyük bir eksik var. 38 numarayı hiç beğenmedim. Onu net göndereceğim. Kafaya taktım yani. Evet, son olarak son ilerlememizde basıp Beşiktaş maçına gidiyoruz. Ve bugün de transferle ilgili bir şey varsa yapıyorum. Ve sonra bitiriyorum. Çünkü bu video yani zaten normal çekim şu anda bir 30 dakikaya doğru yaklaştı ki transferle bir haber yok. Video başı, sonu, o intro, outro, o başa koyacağım o Gustavo'nun golü falan derken video ortalama 35 dakika olacak. Daha çok uzatmayayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I see what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.